Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yirmi yedi Ocak Perşembe İzmir At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden evvel günün analizlerine bir bakalım. İstanbul'la başlayalım arkadaşlar. Dörtlü ganyan için Don't Forget Banko dedik. Yarışa çıkarsa üç numarayı önerdim. üç numara geldi arkadaşlar. O da şansımıza mı desem. Yani üç numara da takip atımdı. bir numara da takip atımdı. Ben bir numaraya daha çok güvendim. Olmadı. üç numara geldi. Burada dört numara Ferfecir geldi. Sizlere önerdik yedi plase için. Altılı ganyan ilk ayağında altı numara Alkatan geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. Arkadaşlar bu ata Alkatan'la öyle altıncı at. Zaten dokuz at koşu bu ata para basar arkadaşlar. Yoksa bunun A G F'si yani oran gayanı ondan aşağı çıkmaması lazımdı. Para basmış arkadaşlar. Yoksa bak, bak şimdi büyük taraf oynama oranı yüzde on iki, dördüncü at dokuz kırk. Burada üç numara İlbiz geldi. Altılı ganyan ikinci ayağında sizlere önerdik. Burada arkadaşlar bak Tanrısız geldi. dört iki beş altı dedik. İkinci sırada önerdiğim bir atı. yüzde bir A G F ile yedinci sırada yirmi iki oran var arkadaşlar. Ben çalışmamda, kendi şablonumda neyi çıkarıyorsam sizlere onu öneriyorum. Yani ben sizlere ne önerdiysem arkadaşlar gücüm dahilinde, bütçem dahilinde ben aynısını yapıyorum arkadaşlar. Kuponuma aynısını yapıyorum. Bu da yedi numara Banko dedik. yedi numara geldi. Buraya çok at önerdik. Favori geldi. Yapacak bir şey yok. on dört numara Demdem geldi. Ki ile Ekürü'ydü. Burada yedi numara Alternatif Banko dedik. Rakip birdik. Önceli rakibi. bir numara geldi. Arkadaşlar ben çekim yaparken ne verdi belli değil de ikramiyenin. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İnşallah bin beş yüz iki bin T L'ye yakın bir ikramiye almışlarız. Çünkü ben aynı kuponumu yatırdım arkadaşlar. Bir Antalya'ya bakayım. Antalya'da ben misli beşli Gayan oynadım. Altılı Gayan'a yetişemedim. Bazı takipçilerimiz beni aradılar. Ben onlara da nacizane kendi görüşümü söyledim. Onlar da oynadılar arkadaşlar. Bir, ben yüz misli oynadım. Onlar da elli misli oynayan olmuş. yüz misli oynayan olmuş. Hatta bana para teklif eden takipçilerimiz oldu sağ olsunlar, isimlerini vermeyeceğim. Arkadaşlar ben hiç de bir ücret talep etmiyorum. Amacımız bu da size bir fayda sağlamak arkadaşlar. Yani ondan dolayı nacizane bir de bu tekliflere gelmeyin arkadaşlar.
Yedi plasa için biz altı yedi dedik. Antalya'da beş numara Sarışın İzmir geldi. Bizim yedi numara ikinci oldu. yedi plasa için geçerlidir. bir numara Defneli geldi. Sizlere önerdik. Biz burada, ben burada şey yaptım arkadaşlar. dört numara Sibel Erkan geldi. Size önerdim. Ben buraya dört at yazdım. Geri kalan bütün şeyler tek girdim arkadaşlar. Bir yüz misli yaptım. üç numara geldi. Size alternatif bank olarak önerdim. üç numara kupon geldi. Size söyledim. Kupon kilo verdi. Bali kızı kilo aldı dedim. İlk sırada üç bir dedim orta ölçekli kupon için. Misli oynayan arkadaşlarımız için. Ben üç numarayı tek attım arkadaşlar. Burada dört numara rotatör alternatif bank kurdum. dört numarayı ben kendi kuponumda da tek attım. Son ayakta da iki numara Anadolu İncisi şey yaptım. Bir yüz misli oynadım arkadaşlar. Anadolu İncisi geldi. Bulan arkadaşlarımızı tekrar tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yarına bir bakalım arkadaşlar. Başarılı bir gün geçirdik arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde altı koşulu bir program vardır. Saat beşte birinci koşuda altılı yan başlar. Biz birinci koşuda başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk iki ayağa biraz fazla önereceğim. Bir tane alternatif banko, bir banko, bir ayağa da iki atla geçeceğiz arkadaşlar. Yani ileriki ayaklarda biraz daha rahatlayacağız, rahatlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar saat beşte birinci koşuda altılı ganyan başlar. Ankara on beş dişi, dört yaş Araplar, bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar Ankara on beş dişi, mesafe kısa bin iki yüz. Ha, her atın geliri vardı arkadaşlar. Ondan dolayı ben biraz fazla at önereceğim. Buraya atın sekiz numara Çavdar Güzelli. Daha sonra üç numara Fırtına Güzeli. dört numara Hadi Gel. iki numara Orçun Kızı. bir numara Balbanu. altı numara Oldu Raid. Arkadaşlar orta ölçekli kula için bu altı at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız da beş numara Zeynuş'u, yedi numara Taş Sultan, takip bir at, dokuz numara Kıvrık. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu on numara tek vurt gününde değerlendirebilir. Saat beş buçukta ikinci koşu altılı ayağının ikinci ayağıdır. Satış bir, dört ve yukarı İngilizler iki metre kum. Burada atım sekiz numara Rio. Daha sonra iki numara King Leonidas. bir numara Açıkara. dört numara Winderek. dokuz numara Big Dadaş. on bir numara Misadaş. Arkadaşlar orta ölçekli kura için bu altı at yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız on numara Kurum Magno, üç numara Spring Break, altı numara Is Victory ve beş numara Elbruz'u değerlendirebilir. Saat altıda üçüncü koşu altılı ayağının üçüncü ayağıdır. Handikap on altı dişi dört ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre kum. Burada iki numara Think Pinky alternatif bankodur. iki numara Think Pinky alternatif bankodur. Önce rakibi bir numara Suyoson. Daha sonra üç numara Şanara. Arkadaşlar iki numaraya güvenmeyen arkadaşlarımız önce bir numara, daha sonra üç numara Şanara'yı değerlendirebilir. Saat altı buçukta dördüncü koşu Atan koştu. Kısa altı, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum. Burada dört numara Oğlum Serkan alternatif bankodur. dört numara Oğlum Serkan Özcan Yıldırım'la alternatif bankodur. Bir rakip önereceğim iki numara Atik Atik. Arkadaşlar normal şartlar altında Oğlum Serkan'ın bu grubu geçmesi lazım. Saat dokuzda, özür dilerim arkadaşlar. Saat yedide beşinci koşu altılı ganyanın beşinci ayağıdır. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. Burada dört numara Earth of Space bankodur Kocakay'la. dört numara Earth of Space Gökhan Kocakay'la bankodur arkadaşlar. Saat yedi buçukta altıncı koşu altılı ganyanın son ayağıdır. Maiden üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre kum. Buraya atım üç numara Can Kral. Daha sonra iki numara Big Winner. dört numara Coral Strong. bir numara Mike Maker. Bu el değiştirdi arkadaşlar. Kurt elektrisinden keçi elektrisi aldı. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Daha sonra dokuz numara Speed Blue. Yani buraya beş at önerdik. bir, iki, üç, dört, dokuz arkadaşlar.
Buraya dört numara banko dedi. İsteyen arkadaşlarımız iki bankoyla girebilir. dört numara oğlum Serkan altı artı banko dedim. Bir rakip önerdim iki numara. iki numara Tinky Pinky altı artı banko dedim. Önce rakibi bir numara C E O'su. Daha da bir gün arkadaşlarımız üç numara Şanara kaçak atır değerlendirebilir. Buraya arkadaşlar çok at önerdim. Buraya çok at önerdim arkadaşlar. Sıralamaya göre at alabilirsiniz. Önceliği her zaman söylediğim gibi arkadaşlar kendi tuttuğunuz atlara yer verin arkadaşlar. Bizlerden at almaya çalışın. Benim dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar diler.